Güneydoğu Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bülteninde günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl 6.sını düzenlediği Hemşeri Dernekleri Festivali'nde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin standları renkli görüntülere sahne oldu. Tadımlık yemek yarışmasının yapıldığı festivalde Urfa lezzetleri Gaziantep'lilere parmak ısıttı.
Gaziantep Festival Park'ta düzenlenen Hemşeri Dernekleri Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Gaziantep'te yaşayan Şanlıurfalılar kadar Gaziantep'liler de festivale yoğun ilgi gösterdi. Festival Park'ta düzenlenen etkinliğe Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, AK Parti Gaziantep Milletvekili Müslüm Yüksel, AK Parti Şanlıurfa Grup Başkan Vekili Faruk Bayuk, meclis üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Şanlıurfa'ya özgü lezzetlerin vatandaşlara sunulduğu tadım festivalinde Urfa lahmacunu, çiğ köfte, Urfa kebabı ve içli köftesi Gaziantep'lilere parmak ısırttı. Tadım testine katılan Gaziantep'li vatandaşlar Şanlıurfa yemeklerini ve lezzetini öve öve bitiremedi.
Bir Gaziantep'li olarak çiğ köfteniz mükemmel. Elinize sağlık, afiyet olsun.
Malatyalıyım. 33 senedir Gaziantep'te yaşıyorum. Urfa'nın çiğ köftesini oldu bitti severim. Buraya gelmeniz de bir ayrıcalık katmış, tadına tat katmış. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bir Gaziantep'li olarak hizmet edenlerden ve emek verenlerden Allah razı olsun. Zaten hemen hemen bizim örf ve geleneklerimize göre yapılmış bir köfte. Hemen hemen beraber Gaziantep'le Urfa birbirine iç içe geçmiş. Onun için lezzetlerden de çok ciddi anlamda bir şey hissetmiyoruz. Çok güzeller. Tabii Urfa'nın köftesi daha farklı. Çünkü isotu, biberi çok güzel. Tabii baharatları da çok güzel.
Şanlıurfa'nın en önemli simgelerinden Sıra Gecesi ekibi söyledikleri türkülerle katılımcıları coşturdu. Müziğin ritmine dayanamayan vatandaşlar Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin halay ekibine eşlik etti. Türkiye üretim rekoltesinde birinci sırada yer alan Şanlıurfa fıstığı da Gaziantep'li vatandaşların beğenisine sunuldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e Şanlıurfa fıstığı ikram etti. Şanlıurfalıların olduğu her yerde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin olduğunu ve siz neredeyseniz biz oradayız sloganıyla vatandaşlara hizmet verdiklerini belirten Başkan Beyazgül şu ifadelere yer verdi.
Siz neredeyseniz, Şanlıurfalılar neredeyse biz de oradayız.
Siz neredeyseniz orası güzel. Orası farklı, orası heyecanlı. Dün akşam Ankara'daydım. Orası da ayrı bir güzeldi. Ondan önce İstanbul'daydık. İstanbul'da bir farklıydı. Her yere güzellik katıyoruz Şanlıurfa olarak. Kültürümüzü götürüyoruz. Gastronomimizi götürüyoruz. Hoşgörümüzü götürüyoruz. Ve en önemlisi bulunduğumuz şehre sevgimizi götürüyoruz. Onlarla kaynaşıyoruz. Değerlerimizi, kültürlerimizi hem onlara aktarıyoruz hem de gelecek nesillere aktarıyoruz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları takdir ettiğini anlatan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Başkan Beyazgül'ü öve öve bitiremedi. Fırat ve Dicle'nin çocukları olduklarını ve komşuluk haklarının bulunduğunu anlatan Başkan Şahin şunları söyledi.
Ben önce başkanıma çok teşekkür ediyorum. Adam gibi adam. Komşu hakkı var. Ben hep söylüyorum, biz Fırat'ın Dicle'nin çocuklarıyız. Hepimiz Fırat'ın Dicle'nin çocuklarıyız. Vekilim burada. Başkanın bütün ekibiyle 3 gündür burada. Ve hep birlikte bir hemşerilerle birlikte bir çalışma başlatıyoruz. Başkanıma, bunu sağlayan bütün herkese teşekkür ediyorum. İl başkanımız burada. Hep birlikte buradayız. Biz birlikte Gaziantep'iz, biz birlikte Şanlıurfa'yız, biz birlikte güzeliz. Biz birlikte kardeş şehiriz. Evet.
Fatma Başkanımız gerçekten başarısı Türkiye'de değil dünyada kanıtlanmış bir başkanımız. Siyasi hayatı ve tecrübesi çok önemli. Şimdi biz Şanlıurfa ve Gaziantep ve diğer illerle Fatma Başkanımızla birlikte bir bölgesel kalkınma çalışması, turizm işbirliği çalışmasını yürüteceğiz.
Gaziantep'te düzenlenen Hemşeri Dernekleri Festivali'nde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Güneydoğu TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Hemşeriler Festivali bizim için çok önemli çünkü hemşeri olmak demek iyi günde kötü günde hastalıkta ve sağlıkta bir ve beraber olmak demek. Biz komşuyuz. Başkanımı çok seviyorum, çok güzel çalışıyor. Olağanüstü başarılı işler yapıyor. Ve biz kardeşlik hukukuyla yaptığımız işleri birbirimizle paylaşıyoruz. Bugün zaman ayırıp geldiği için kendine çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep ve Şanlıurfa güzelliği ortak kesimlere.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Başkanım sizinle görüşelim. Başkanım bizim komşumuz, Belediyeler Birliği'nde de Belediyeler Birliği Başkanımız ve çok güzel bir tecrübesi var. O tecrübesini, birikimini Şanlıurfa'ya katıyor. Ama biz böyle bölgesel kalkınma, bölgesel işbirliği diyerek de beraber fikir alışverişindeyiz. Kendisine teşekkür ediyorum. Bugün de çok güzel bir etkinlik yapmış. Bütün böyle dernekleri buluşturmuş. Onların güzelliklerini, örflerini, adetlerini buraya taşımış. Çok güzel de bir alan. Şimdi o alanı beraber geziyoruz. Efendim, bölge tek.
Şanlıurfa, Gaziantep komşu ve kardeş şehir. Biz şimdi Fatma Hanım'ın, başkanımızın birikimlerini, tecrübelerini biliyoruz. O Gaziantep'e katıyor. İnşallah beraber fikir alışverişi içinde bölgeye yayacağız.
İnanç turizmi bölgemiz için çok önemli. Ökkeşe Hazretleri'nin şu anda türbesini tamamladık. Restorasyonu bitti. Halil İbrahim'den Ökkeşe Hazretlerine inanç turizmine büyük bir talep var. Buradan Halil İbrahim, Halil İbrahim'den Ökkeşe Hazretlerine gelecek.
İnşallah.
Şu anda bu çalışmayı da başlattık.
Tabii bu festivali Büyükşehir Belediye Başkanı, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de ziyaret etti. Oradaki Şanlıurfalılarla ve Gaziantep'lerle bir araya geldi. Şanlıurfalılar Federasyon Başkanı, Gaziantep'teki Şanlıurfalılar Federasyon Başkanı Mahmut Has tarafından da Başkan Beyazgül'e desteklerinden dolayı hediye verildi.
Gaziantep'te düzenlenen Hemşeri Dernekleri Festivali'nde Şanlıurfalılar Federasyonu Başkanı Mahmut Has tarafından Başkan Zeynel Abidin Beyazgül'e anlamlı bir hediye takdim etti. Federasyon Başkanı Mahmut Has, dürüstlüğünden ve adaletinden dolayı Başkan Beyazgül'e kılıç hediye etti.
De hem hukukçu olduğunuz için hem adil olduğunuz için yıllardan beridir 30 yılda Sayın Başkanımı tanıyorum.
Teşekkür ederim.
Adaletinden, şeyinden falan hiç şaşmadı. Ve dünyanın neresinde bir Urfalı olursa da hemen koşarak gidiyor. Allah razı olsun. Biz kendisini takdir ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Evet. Evet, benim öncelikle bu hediye için teşekkür ediyorum. Vekilim, sayın vekilimiz burada beraberiz. Yine belediye başkanımız Mehmet Tahmazoğlu burada. Ama şunu söyleyeyim, esas hediye verilmesi gereken konfederasyon başkanımızdır. Kendisi büyük emekler veriyor. Burada Urfalı hemşerilerimizi topluyor ve yönetimiyle birlikte, diğer derneklerimizle birlikte bir birlik ve beraberlik sağlamış. Tabii ki Gaziantep Şanlıurfa'ya çok yakın ama burada yine de onlar için arada bir mesafe de olsa bir gurbettir. Buradaki birlik ve beraberlikler çok önemli. Gaziantep'teki insanlarımızla kaynaşmalar çok önemli. Bugün komşuda bir festival vardı, düğün vardı. Komşuda düğün festivali olursa ne olur? İnsanlar oraya giderler. Biz de buraya geldik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Vekilimiz burada. Aynen Urfa'daki vekillerimiz gibi gece gündüz hemşerilerimizin işlerine koşuyor. Yine Mehmet Tahmazoğlu belediye başkanımız burada sağ olsun. Urfa'yla da onun gönül bağı da var. İlişkilerimiz çok güzel.
Burada bir açıklama yapan AK Parti Gaziantep Milletvekili Müslüm Yüksel, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ve Halfeti Belediye Başkanı Şeref Albayrak şu ifadelere yer verdi.
Barındırıyor. Ancak en çok, en yoğun nüfus Şanlıurfalı hemşehrilerimiz. Biz de bir Şanlıurfalıyız. Burada hemşehrilerimizi temsil ediyoruz.
Bugün başkanımızın buraya gelmesi her iki şehrin de birbiriyle yakınlaşması anlamında gerçekten çok iyi oldu, çok anlamlı oldu. Ben tekrar kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah hem Gaziantep hem Şanlıurfa bölge anlamında, bölgesel anlamda zaten bölgenin iki sigorta şehri. İnşallah hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde farklılıklarımızı zenginlik olarak görerek inşallah daha güzel günler göreceğiz. Bölgeyi kalkındıracağız ve Türkiye'ye örnek olacağız diyorum.
Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden diyoruz. Biz de aynen Urfalıları çok seviyoruz. Gaziantep'te en çok Urfalı hemşehrimiz var. Özellikle de bizim ilçede. Biz onlarla ayrı bir gönül bağımız var. Kültür bağımız var. Ben Zeynel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu festival vesilesiyle, Hemşehri Dernekleri Festivali vesilesiyle. Hem bizi yalnız bırakmadı hem Urfalı hemşehrilerimizi yalnız bırakmadı.
Özellikle Şanfet Başkanımıza Şanlıurfalı hemşehrilerimizi Gaziantep'te bir araya getirdiği için, bizlere ev sahipliği yaptığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Biz tabii Halfeti olarak iki şehrin birbirine en yakın olduğu noktadayız. Dolayısıyla hem Şanlıurfalılık kimliğini hem de Antepli kimliğini en yoğun şekilde yaşıyoruz. Bir nevi iki şehir arasında köprüyüz.
Festival sonrası Güneydoğu TV'ye açıklamalarda bulunan Şanlıurfalılar Federasyonu Başkanı Mahmut Has düzenledikleri festivalde kendilerine destek veren herkese ve katılan herkese teşekkür etti.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'nın düzenlemiş olduğu Hemşeri Festivali'nde de biz ilk başta çalacağımız kapı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız oldu. Yanına gittik, dernek başkanı arkadaşlarımla ziyaretine gittik ve böyle bir festival düzenleyeceğimizi söyledik. Kendisi de bize her şekilde, her konuda ben sizin yanınızdayım. Ben Urfalıların yanındayım. Urfalılar için ne gerekiyorsa ben onu yaparım dedi. Ve arkasından biz döndüğümüzde buraya Kültür Daire Başkanlığı, şube müdürlerini ve bütün personelini seferber etti. Sağ olsunlar, bu 3 gün boyunca bütün ekibi buradaydı. Antep'te yani şunu diyebilirim, Gaziantep'te diğer federasyonlar, diğer dernek başkanları olmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nden, Kültür Dairesi'nden de beni arayıp tebrik ettiler. Siz damganızı vurdunuz, Urfalılar damgasını vurdu. Tabii bu Sayın Başkanımızın, Zeynel Başkanımızın sayesinde oldu. Biz kendisine gerçekten minnettarız yani.